Ee, canlı yayında sizinle birlikteyiz. Evet Burak abi, nasılsın? Burak abi, orada mısın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, alsın işte. Ee,
Hmm,
güzel oldu ya bu yayın işi.
hmm.
Bizim şeye girsene kanala. Canlı yayın yapıyoruz, görünüyor zaten. Dur bak.
Aha.
İyi oldu iyi. Bir de şey yaparsak müthiş olur. Evet arkadaşlar, ee, dediğimiz gibi işte Burak abiyle ben video çekmeye devam ediyoruz. Ama bugün video çekmedik. Çekmememizin sebebi de bugün canlı yayın yaptığımız için. Ee, evet Burak abi, hep ben konuşuyorum. Biraz sen konuş. Ortam sakinleşsin.
<laughs> Oğlum neye konuşuyorsun lan sen?
Ne bileyim işte.
Daha kimse yok, dur.
Nereden bakıyorsun?
Bir dakika.
Yok.
Hmm. Bizim sayfada canlı yayını açtım.
Ben de açtım da bende açılmıyor. Yok.
Açtım açmaya da ben bakıyorum, yorum gelir illa.
Ben de açtım.
Ya boş ver, kapat şunu ya. Sil hem bir de.
Yayını mı?
Aha, hadi.
Tamam, denemiş olduk, iyi. Çekeceğimiz zaman buradan çekeriz.